Sürdüreceğiz. Rukiye'nin kocası Yılmaz Kılıncı, Mercan'ın babası Yılmaz Kılıncı kim öldürdü onu da konuşacağız. Ama Cansu nerede? Aile karşı karşıya gelmiş durumda. Daha doğrusu Sabriye'nin annesi ve erkek kardeşiyle Sabriye ve kocası Mustafa karşı karşıya gelmiş durumdalar. Gerçekten çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Anneanne kızını suçluyor. Yani benim bütün sorumlusu hem benim damadım hem de kızım, torunum kaçtıysa onlar yüzünden kaçtı diye onları suçluyor. Ve Cansu da bir an önce ortaya çıksın istiyor. Bütün tartışmaların odağındaki bir diğer isim babasının sonunda görebildik. Babaya bazı sorular sorabildik ama halasıyla, Cansu'nun halasıyla konuşacağız şimdi. O da Ödemiş'te ve canlı yayında karşımızda. Çünkü onunla ilgili çok enteresan bir iddia var. Size hala diye sesleneceğim çünkü isminizin telaffuz edilmesini istemiyorsunuz.
Evet.
Evet, merhabalar, selamlar. Sizin Cansu'nun ilk kaçtığı, Cansu ilk 7-8 yaşlarında sizinle birlikte kaçıyor. Yani ben bunu duyduğumda inanamadım.
Hayır. Hayır Didem Hanım, öyle bir şey yok. Biz onunla çarşıya, pazara, şeye giderdik. Öyle kesinlikle öyle bir şey yok.
Ama olur mu? Bir hafta yurtta kalmışsınız, Sabriye bunu söylüyor.
Hayır, hayır Didem Hanım, kesinlikle kabul etmiyorum.
Hatta sizin hakkınızdaki iddiayı bir dinleyelim hemen. Telefon hattında ihbarda bulunan kişi var mı arkadaşlar? Alo, merhabalar, hatta mısınız?
Merhaba Didem Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Cansu'yu arkasından sürükleyen, onunla beraber, halasıyla beraber kaçtığını söylüyorsunuz ve Cansu da o sırada 7 yaşlarında, 7-8 yaşlarında. Doğru mu hanımefendi bu?
7-8 yaşlarında demeyeyim, ben Cansu'nun ortaokul arkadaşıyım.
Evet.
Ortaokulda böyle bir olay olmuştu, evet. Cansu halasıyla beraber gitti. Kesinlikle inkar etmesin.
Hı hı.
Bir hafta boyunca da, hatta 2 hafta da olabilir, tam olarak hatırlamıyorum.
Hayır, Sabriye Hanım, çünkü biz arada konuştuk ya, tarihleri sorduğumuzda Sabriye Hanım benim kızım o zaman ilkokula gidiyordu.
İlkokul 1'e gidiyordu. Asiye Hoca'nın öğrencisiydi.
Yani o zaman iki defa mı kaçtı halayla?
Hayır, hiç iki defa kaçmadı.
Bir dakika, ne biliyorsunuz peki? Halayla nasıl kaçmışlar? Siz bildiklerinizi söyler misiniz? Hala bunu inkar ediyor.
Ben halayla kaçıp İzmir'de bulunduklarını biliyorum.
Hayır,
Hatta
Bak
yanlış bir kere.
Cansu
bak.
Yanlış. Siz affedersiniz, hep yalanları söyleyin.
Sabriye bir dinleyelim.
Abla bir saniye dinlemeyi öğren.
Ben sizden de şikayetçi
Ya
bir
olacağım.
Sabriyeciğim
dakika
Bir saniye dinlemeyi öğren.
dinleyelim.
Sabriye Hanım.
Sen konuşma. Sen konuşma.
Ne demek sen konuşma? Dinle konuşsun.
Ben dinliyorum zaten dinleyeceğim kadar.
Yurtta kaldı ve yurda ben gittim ziyaretine, gitmediniz.
Yurtta kalmadı mı? Annem gitti kendisi.
Konuşmayın.
Sen gittin de ne yaptın anne?
Gittim, ben gittim ziyaretine.
Ne yaptın gittin de sen mi verdiler?
O zaman yanlış deme, sus.
Ya her şeyi saklama ortaya yere.
Verdiler mi sana? Sus.
Tamam
Sana verdiler mi?
Gerçekler çıksın ortaya.
Ben kabul etsem ben evlendireceğim.
bir dakika, bir dakika.
Tamam, sana yanına gelecek mi? Neyi tokadı vurdum ben de?
Gelmesin canım, sağ olsun, istemiyorum zaten, gelmesin.
İster gelsin ister gelmesin. Sen dinlemeyi öğren.
Sen bunu karıştırmaya gelmişsin zaten.
Nerede? Ben karıştırmaya gelmedim.
Biz kimsenin hayatını
Karıştırmaya gelmişsin.
Ağzından çıkarı kulağın duysun,
karıştırmıyoruz.
Kulağım
karıştırmaya
Ağzından çıkan
duyuyor.
gelmedim.
kulağın duysun bir kere.
Ben ya siz gideceksiniz ya ben gideceğim. Ben
Güle güle.
Ne demek?
yerin dibine girdim artık ya.
Ben gideceğim zaten.
Niye yerin dibine gireceğim ben?
Ya bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir dakika iddiaları bir dinleyeyim.
Hayret ya.
Yeter ya.
Bir dakika lütfen, lütfen.
Yeter ya.
Yerin dibine girmiş.
Bir dakika Sabri, o senin annen, o da kardeşin, iyi niyetli bir şey yapıyorlar.
Geldiğinden beri beni suçluyorlar.
Niye bu kadar kızıyorsun canım?
Biz senin kızını
Suçluyorlar ya.
Sen de...
kurtarmaya geliyoruz buraya.
Ben yurda gittiysem kötülüğüne gitmedim.
Tamam, ben çıktım, siz ne yapmaya geliyorsunuz ya?
Çocuğu için görmeye gittim yani.
Çok konuşuyorsun. Her şeyi saklıyorsun.
Yalan söylüyorsun, yurtta değil diyorsun.
Saklamıyorum ben.
Sakladın, yurda gitmedi diyorsun.
Kocanın madem yatağın altını sakladığını çıkar.
O uzmanlar.
Bir dakika
Bir dakika.
Hayret bir
öğreneyim.
Sen dostundan iki çocukla karaya neye gittin madem?
şeysiniz ya. Ha.
Ben hiçbir yere gitmedim.
Ha gitmedin, annem ayırdı sizi.
Ha.
Alakası yok.
Kusura bakma.
Ya biz
Bir saniye
Hadi Allah aşkına.
bir dakika beyler, bir saniye Cansu'yu arıyoruz da.
sus.
Bir dakika
Hadi Allah aşkına
Bir
kusura
hadi.
dakika lütfen.
bakma.
Bir dakika Cansu'yu arıyoruz.
İki tane çocukla karaya gittin, 2 ay yattın karayla.
Sen
Ben hiç kimseyle yatmadım.
yazıklar olsun sana.
Ya konumuza ne alakası var?
Yeter ya.
Çocuğun kaybolmaz, sen çocuğun mu
Konumuza
Yazıklar olsun. Başka bir şey
devletine?
bir dakika bir bekler misiniz?
demiyorum yani.
Dur anne bir saniye.
Bozuyor abla ya, sinirimi bozuyor
Ama çocuğun
Kapat.
Bir
artık ya.
mu burada, sen çocuğun
Didem Hanım
saniye, bir dakika
Çocuk aramaya
anlatayım ben.
bekler misiniz?
gelinmemiş, dökülmeye gelmiş.
Bir saniye.
Bir dakika, bir dakika Elveda Hanım bir saniye, Elveda Hanım bir saniye.
Döksünler. Yeter ya. Döksünler.
Bir
Araştır sen.
Bir saniye.
dakika lütfen. Bir dakika çok rica ediyorum.
Terbiyesiz, kapat çeneni.
Anlatayım Didem Hanım.
Yatağın altında kimi saklıyor Sabriye?
Mustafa'ya.
Dur anne anlatacağım.
Bir dakika, bir dakika. Aynı anda konuşmayın. Dayı konu.
Ben buldum.
Yatağın altında ne buldun?
18-19 yaşındayım ben.
götürebilir götürebilir.
Evet.
Annesiyle birlikte geldiler bizim eve. Dedi oğlum kayıp.
Tamam.
Dedim kayıp olamaz. Niye? Şeye taşınacaktı.
Kim geldi sizin evinize?
Kayınvalidesi. Sabriye'nin annesi.
Annesi.
Tamam anlat.
Eşinin annesi. Mustafa annesi geldi.
Evet.
Ben anlatayım Didem Hanım.
Dur.
Bir dakika.
Ondan sonra ya dedi
Dolmuşlar.
Ya konumuz Cansu ya.
Mustafa yok.
Evet.
Evet Mustafa dedim yatağın altındadır falan. Ya dedi yatağın altına girmez dedi. Benim oğlum yapmaz dedi. Hiçbir şey karışmaz dedi. Benim evet
Ha, daha yeni sevgililer.
Hayır sevgili değiliz.
Hayır.
Ben
evliler.
Evli evli.
anlatayım mı?
Ya konumuzda yatağın altında kocan değil mi senin şu anda?
Dur. Ondan sonra ben eve
Hayır bak şöyle bir şey.
Ya bir dakika, bir saniye şunu merak ediyorum.
gittim Didem Hanım.
Mustafa'yı yatağın altında mı buldular? Bizim
Evet.
Didem Hanım. Öyle değil Didem Hanım.
ya bana ne bundan yani?
Ben kızımı armağan geldim, onlar açıyorlar.
E sen de açıyorsun, yok şunu.
Tamam açalım o zaman konuşalım.
Sen açtın.
Ne dökülecekse dökül.
Aç, aç oğlum aç. Ben açıyorum.
Ondan sonra
Hayır, ben şimdi
Ben
ben
Cansu'yu arıyorum.
açıyorum.
Cansu'yu arıyorum. Sizin yatak odanıza ilgilenmiyorum.
Yeter ya.
Şimdi ihbarda bulunan kişiyle konuşmaya devam ediyorum.
Yeter ya.
Nasıl kaçmışlar peki o sırada? Yani hala mı kandırmış diyorsun Cansu'yu, öyle mi anladım ben?
Evet, ben öyle düşünüyorum. Biz ortaokula gidiyorduk zaten.
Hı.
Ben annesiyle alakalı asla ama asla kötü bir şey söyleyemem. Çünkü görmedim. Bir defa evlerine gittik hatta.
Yani halası peki ne biliyorsunuz?
Sabriye Hanım beni çok iyi tanıyor.
Hala neden? Hala evden kaçmaya karar veriyor ve o sırada işte küçük olan 7, 8 ya da 10 yaşlarındaki yeğenini yanına alıyor, beraber mi sürüklüyor?
Evet, zaten dediğim gibi ortaokuldaydık. Hani küçüktük yani açıkçası ama ben öyle bir muhabbet duymuştum.
Halası nasıl biri peki? Halaya soracağız peki. Biraz sonra sorayım onu. Halası, yani siz niye çocuğu beraber götürdünüz?
Hayır öyle bir şey yok Didem Hanım. Ben size ne diyorum? Çarşıya pazara birlikte giderdik. Öbür türlü bir şey yok.
Ya Ödemiş nerede, İzmir merkez nerede? Gidip yurtta kalıyorsunuz o zaman bir hafta boyunca. Halası yani bir hafta boyunca niye gezmeye mi gittiniz, yurtta kaldınız?
Didem Hanım öyle bir şey yok.
Bakın yurtta kaldığınızı, hatta anneannesi diyor ki ben gittim orada. Lütfen.
Babası Ahmet Acan, Mustafa Acan. Ben yurda gittim yani.
Şengül Hacı.
Kalmadım, gitmedim demesinler.
Hala da orada mıydı?
Hala da oradaydı.
Tamam bir dakika, bir
Halası da yurttaydı.
Halayı başka yurda aldılar.
saniye, bir saniye, tamam bir dakika sakin olun. Halası oradaymışsınız, yurttaymışsınız.
Hayır Didem Hanım kesinlikle kabul etmiyorum.
Yurt kayıtlarından çıkacak ama bu hanımefendi.
Basmane yurdunda.
Dilek sen
Didem Hanım.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
İsmini söyleme.
Hanımefendi bakın, siz inkar etseniz bile biz bunu gider öğreniriz emniyetten. Ya da başka bir yerden, yetkililerden öğreniriz. Bunu neden inkar ediyorsun? Bir hata yapmış olabilirsiniz. Neden Neden bunu bak Sabriye de diyor gittiler bir bak hanımefendi sizin gelininiz diyor ki bir hafta evet gitti orada kaldı diyor yurtta. Gezmeye mi gittiniz yurda? Lütfen bizim aklımızı oynamayın yani.
Hayır Didem Hanım, kabul etmiyorum.
Siz orada ne yaptınız? 10 yaşındaki bir çocuğu beraber niye sürüklediniz? Bana onu söyler misiniz ya?
Ben kimseyi hiçbir yere sürüklemedim Didem Hanım.
Nasıl halasın sen ya? Sen nasıl halasın ya? Nasıl halasın?
Didem Hanım, ben kimseyi hiçbir yere sürüklemedim.
Vallahi yalan söylüyorsun yani. Özür dilerim ama yani bir de şey olsa yüzünü açarsın. <clears throat> Korkuyorsun, sırtında konuşuyor. Sırtına konuşuyorum senin. Yüzünü aç, hala değil misin sen hala?
Direkt canlı yayına zaten bana kardeşim izin vermiyordu.
Benim de halalarım var. Senin gibi hala olmaz olsun yani. Benim halalarım var.
Ben öylesine gittim çocuğum bulunsun diye gittim.
Bana nasıl sahip çıkıyorlar. Sen ki yani böyle bir şey olabilir mi? 10 yaşındaki çocukla yurda gidiyorsun. Diyorsun ki ben bunu kabul etmiyorum.
Hayır, kabul etmiyorum.
Senin gelinin diyor ki ya gitti mi gitmedi mi ya?
Gitti Didem Hanım.
Ya şöyle bir... Ya Can susar mısın? Böyle karıştırın karıştırın ortaya salın.
Ben kimsenin hayatını karıştırmıyorum.
Sen de sakla sakla sakla. Bir
Senin çocuğunu kim
Saklamıyorum
dakika durun.
götürdü?
ben.
Biz götürmedik yurda.
Ben saklamıyorum.
Sabriye
Kaçanları söyle sen onu,
Abla ben
saklıyorsun.
götürenleri söyle.
kimsenin hayatını karıştırmıyorum.
Bir dakika dayı bir süre
Hayret bir şey ya.
Kimsenin
sessiz.
Sağ ol, çok güzel
Kapat.
evliliğine de bulaşmak istemiyorum.
yaptınız. Ben Cansu'mu aramaya geldim.
Ben burada Cansu'yu bulmak istiyorum.
Aradığından
Tamam mı?
Benim amacım
belli oluyor.
Hı hı.
Cansu'nun sağ salim senin yanına ya da bizim yanımıza ya da başka birisinin yanına
Tabii tabii. Sizin elinize verme istemeyeceğim zaten.
Verme kızım, yeter ki çocuk mutlu olsun,
gelmesini istiyorum.
Ben aramaya geldim, siz nerelere
meydanda olsun. Ha.
Peki ben bir şey merak ediyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika şunu
değiştiniz ya?
Bu kadar aradınız yani.
merak ediyorum. Bir saniye, bir dakika.
Ya yeter.
Bir dakika şunu merak ediyorum.
Tamam ben ödemişler herkes yanında mıydı? O kadar sabaha kadar biz Mustafa'dan gezdik.
Evet, sokaklarda
Yanında mıydınız?
Gezin canım, ben sokakta gezmeyle çocuk
gezdiniz.
Sen ne dedin geçenlerde?
bulunmuyor. Gezin.
Geçenlerde bu 10 gün oluyor. Cansu gitti. Abla dedi yakasını bırak dedi. Nereye giderse gider dedi.
Sen dedin, sen daha ölürse ölsün gömer geliriz diyen.
Aha tabii canım.
Ha, hiç konuşma.
Eşi, kocam şunu
Eşi söyledi,
Yalan.
diyor. Ya ben artık
kocan söyledi daha.
Anne
Mustafa Can
eve
her şey yalan
söyledi.
gelse dahi o kız...
uydurun
Hiçbir şey anlamıyorum.
artık ya.
Didem Hanım.
Terbiyesizlik yapmayın.
Ben burayı bulmaya geldim. Siz daha
Didem Hanım.
Ben de bulmaya geldim.
nereleri açıyorsunuz
Ben
Bir, no, bir
ya?
konuşayım, anlatayım.
Hiçbir şey açmıyorum ben.
sessiz olun. Bir dakika sessiz olun.
Yeter ya. Senin oğlun
Ben ihbar
Sana yeter.
gidiyor.
söylüyorsun bunu.
Aa, yeter ama ya.
Yazıklar olsun sana.
Yeter ama ya.
Yazıklar olsun senin gibi evlada.
Didem Hanım, anlatayım ben her şeyi.
Ha.
Yeter ya.
Bir dakika şöyle bekle bir dakika Sait Bey.
Herkesin sevgilisi olur. Genç yaşta onun da sevgilisi olur.
Niye çocuktan DNA testi istediniz madem?
Olur. İster isterim sana ne?
Ha işte o zaman kocamla.
İsterim.
Mevzu benim çocuk olup olmaması önemli değil.
Daha dökün kızım dökün.
Sen çocuğunu bulmak istemiyorsun.
Kendi çocuğuna, bir insan kendi çocuğuna DNA testi isteyemez.
İsterim, sen de iste.
Sabriye ya bir dakika Elveda Hanım bir sessiz olur musunuz lütfen? Siz Sait siz de öyle.
Yeter ya.
Kapat.
Ya Allah aşkına.
Ben kızımı aramaya geldim.
Yazıklar olsun.
Onlar neyi konuşuyorlar ya?
Sen konuşuyorsun.
Çünkü Sabriyeciğim Elveda Hanım bir sessiz.
Sen açıyorsun konuyu.
Evet, beni de sabrımdan taşırdın.
Allah'ım bir dakika.
Aha.
Sabriyeciğim bir dakika.
Ben senin çocuğun için uğraşıyorum.
Bir iki dakika lütfen sessiz olur musunuz?
Arama.
Tamam.
Ne olur Elveda Hanım bir susar mısınız?
Kapat. Yeter artık ya.
Lütfen susun. Bak Sabriyeciğim geldiğin andan itibaren ağzın kapalı.
Ya tamam bilmiyorum zaten.
Asla hiçbir şey söylemiyorsun.
Bilmiyorum.
Biz halayla kaçtığını izleyicinin ihbarıyla öğreniyoruz. Senin kocanın kumar olduğunu izleyicinin ihbarıyla öğreniyoruz. Ve kardeşim 10 yaşında bilmem nerelere gittiğini izleyicinin ihbarıyla öğreniyoruz. Sen bana bir şey anlatmazsan ben senin çocuğu nasıl bulacağım ya?
Ben sadece şöyle anlatayım. Şöyle anlatayım. Öyle bir şey oldu. Bir daha da Kaçmadı. Bundan yanında da tamam.
Niye halası yalan söylüyor o zaman?
Bundan yanında da bir dakika.
Bana bir dakika Sabriyeciğim, bak onlar konuşmuyorlar, sustular. Senin görümcen Sabriye net bir soru. Senin görümcen şu anda yalan mı söylüyor?
Ya şöyle bir şey, ben ona karışamam.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyorum.
Hayır Sabriyeciğim, senin görümcen
Yalan konuşmuyor.
Senin çocuğun söz
Yalan konuşuyor.
senin görümcen
konusu ya.
Yalan söylüyor.
şu anda, bir dakika ne olur sessiz olun. Senin görümcen şu anda yalan mı söylüyor?
Bilmiyorum orasını. O ne
Abi,
Yalan söylüyor.
işi? Anne ben
Ben anlatayım.
Kızımı yurda kaçtı
Didem Hanım.
kızımı, o evli.
desene ya. Yurda götürdü kaçtı.
Didem Hanım
O evli.
Tire'den gitti
ben anlatayım.
bir bekle lütfen.
desene.
Siz anlatın.
Tire karakoluna kadar gittik yani.
Tamam evli o. Ben karışamam orasına.
Aa.
Hayatını bozamam.
Karışamazmış. Sen anasın.
Abla senin çocuğun zaten o.
Ben kendi kızımı arıyorum.
Ha.
O zaman mevzu
Senin kızın gitti zaten Tire karakolunda yurda.
Tamam.
Ne yalan söylüyorsun bilmiyorum diyorsun.
Tamam gitsin. Ya ben
Biliyorsun.
bildiklerini anlat.
kendi kızımı aramaya geldim. Siz
Eğer sana kocan şiddet uyguluyorsa söyle.
ha şiddet uyduruyor. Ha şiddet uyduruyor.
Dövüyorsa söyle. Ya da işte başka bir kötü alışkanlık yapıyorsa söyle.
Ha evet. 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 Anlat anlat anlat.
Hem seni de koruyuz hem de çocuğunu da koruyuz.
Yalanları at.
Ne istiyorsan onu söyle.
Yalanları at.
Sen buraya çocuğunu kurtarmaya gelmemişsin.
Ben seni açarsam o konuları anlatırsam ne olur biliyor musun hayatın senin?
Tamam al benim hayatımdaki bütün konuları aç. Önemli olan benim hayatım değil.
Yeter artık ya.
Senin çocuğun.
Ben buraya Cansu için geldim. Sizin için
Kocan yatağın
Tamam ben Cansu'yu
gelmiyor.
altına saklanıyor.
Tamam o zaman.
arıyorum değil mi? Ve
Ben kendim kurtarıyorum.
Elveda Hanım bir susun.
kaybolduğu zaman yanında değil Deniz.
Sen diyorsun ki benim kocam yatağın altına girmedi. Tamam girmedi. Ben yalan söylüyorum o zaman.
Yeter artık ya.
Ben çakmağın ışığıyla yatağın altına kendim çıkardım.
Tamam.
Senin sattığın evde, sattığınız evde kendim çıkardım.
Tamam o zaman borcum vardı evimi satabilirim.
Ondan sonra
Seni kapıyı gelip de istemedim değil mi?
kocan herkesi susturmuş.
Kaçtı kaçtı ondan sonra yatağın altına girdi yani.
Kocan herkesi susturmuş.
İyi.
Kendi kayınvalideni de, kendi anası da, kız kardeşi de.
Girsin. Bravo.
Eğer halası niye saklıyor madem?
Bravo. Çok güzelmişsiniz. Bravo.
Yüzünü göstersin.
Yalan değil. Gerçekten söylüyorum.
Alkışlıyorum size.
Eğer ben yalan söylüyorsam eve gitmeye nasip olmasın.
Size al.
Allah bin belamı versin.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sait şu anda halasının yanında mı çocuk, öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum.
Hayır, halasıyla olamaz.
Halası olabilir, halasının dışında olabilir. Halasının sevgilisi vardı zaten kaçarken.
Halasıyla olamaz. Devamlı görüşüyoruz.
Ben burada kimseye yalan söylemiyorum.
Tamam.
Eğer
Yalanları uydurun.
yüzüne. Ben kimseye yalan
Allah
Hiç yalan
söylemiyorum.
büyüktü.
uyduran yok burada. Doğrular gerçekleniyor.
Anne ben arıyordum. Yanında mıydınız? Yanımda mıydınız?
Tamam yanında değilik ama sen kendin söylüyordun.
Sen tokat vurdu dedin. Neye tokat vurdu? Çocuk şoka girdi be.
Ya bir saniye, bir dakika herkes
Konuşuyorsun.
Sen kendin söylüyordun.
susacak. Sabriye. Bir dakika, iki dakika susmanızı rica ediyorum.
Tokat vuruldu.
Tamam mı?
Yeter.
Senin kızın 10 yaşındayken senin görümcen alıyor kardeşim götürüyor İzmir'e kadar, 10 yaşın çocuğu 7-8 diyorsun, 10 diyorsun, neyse götürüyor.
8.
Sen diyorsun ki ben onunla ilgili bir şey söyleyemem. Senin annen kız çocuğa sahip çıkıyor. 2 saattir annene yapmadığın hakaret yok yani. Neden? Neden?
Onlar da beni otelde neler varsa söylüyorlar.
Ya vallahi çıldıracağım yani. Neden kardeşim? Neden?
Biz sana hiçbir şekilde
Ya
Onlar da
Kapatır
hakaret yapmadık.
otelde.
mısın?
susar mısınız?
Sus.
Susar mısınız?
Hayır otelde neler varsa konuşuyorlar.
Senin annenle derdin ne? Senin annenle derdin ne?
Biz geçinemiyoruz zaten.
Senin kocan kumar oynuyor, ağzın hiçbir şey söylemiyorsun. Senin derdin ne ya?
Ya benim kocam kumar oynamıyor zaten.
Derdin ne, derdin ne? Sen çocuğu bulmak istiyor musun?
Ben buraya kızımı aramaya geldim.
Gerçekten bulmaya istiyor musun sen kız?
İstiyorum ama bunlar çok bozuyorlar.
Vallahi bence emin değilim ya. Ya hayatta o çocuk ortaya çıkmaz.
Çocuğun halası hayatını karartmış, bir haberi yok ya.
Niye çıksın canım? Ya gerçekten sen önce bak git şöyle bir düşün.
Saklıyor.
Şöyle başını ellerin arasına al. Ben nerede hata yapıyorum, ne yapıyorum?
Ya çok güzel yaptılar zaten.
Bu çocuk benim yanıma gelir mi gelmez, sen bir düşün. Gaziantep'te bak orada anne baba öyle olur. Görüyor musun? Bak orada da bir anne var, orada da bir baba var. 1,5 yıldır arıyorlar Gaziantep'te anne babayı izle, biraz ders al ya.
Ben 3 seneden beri arıyorum.
Gaziantep'i hatırlayalım.
Onlar yanımızda mıymış sorun bir kere.
Gaziantep'i hatırla.